Merhabalar arkadaşlar, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümünden Asiye Nur Hatipoğlu. Bugün sizlere Fikri Sinai ve Mülkiyet Hakları dersinden markalar hakkında bilgi vereceğim. Yeni buluşlar ve özgün tasarımlar ürünleri oluşturur ve biçimlendirir. Ancak bu yeni ürünleri tüketiciye sunmak ve satabilmek için öteki benzer ürünlerden ayırt edilmesini sağlayacak bir tanıtım aracına, ayırt edici bir işarete gereksinim vardır. İşletmeler için önemli bir unsur olan bu ayırt edici işaret markalardır. Markalar için bir işletmenin parmak izidir diyebiliriz. Marka bir işletmenin tüm varlığını temsil eden ayırt edici bir işarettir. Üretilen veya satışa çıkarılan her türlü malı ayırt etmek için kullanılan işaretler ticaret markası ve sunulan hizmetleri ayırt etmek için kullanılan işaretler hizmet markası olarak tanımlanmaktadır. Tescilli marka ve tescilsiz markayı e, inceleyelim. Tescilli marka koruması ta, e, ta, başvuru tarihinden sayılan on, on yıldır. Marka sahibinin isteğine bağlı olarak her on yılda bir yenilenerek süresiz koruma sağlanabilir. Marka tescili zorunlu değildir. Türk Ticaret Kanunu haksız rekabet hükümlerine göre herhangi bir kayıt gerekmeden tescilsiz olarak korunur. Bu tür korumanın kuralı e, markanın fiilen kullanılmasıdır. Başvuru öncesi işlemlere bakacak olursak bir mar- markanın başvuru öncesi yapılacak işlemleri marka örneğinin hazırlanması, mal veya e, hizmet sınıflarının belirlenmesi ve listelerin hazırlanması, marka ön araştırmasının yapılması, başvuru sahibi ile ilgili bilgilerin derlenmesi, vekil atanacak ise vekaletnamenin düzenlenmesi, başvuru ücretinin ödenmesi, dilekçenin yazılması. Başvuru işlemlerini de kısaca bir inceleyelim. Birinci aşamamız şekil, şekilsel koşullar açısından incelenir. İkinci aşamamız red için mutlak nedenler açısından incelenir. Üçüncü aşamamız başvurunun yayınlanmasına veya red edilmesine karar verilmesidir. Dördüncü aşamamız yayınlanan markalara yapılan itirazlar değerlendirilir. Beşinci aşama itiraz yoksa veya itirazlar red edilmişse tescil kararı alınır. Altıncı aşamamız marka tescil belgesi düzenlenir ve tescil bilgileri yayınlanır. Görüş ve itiraz e, inceleyelim. Yayınlanan marka başvurularına herhangi bir kişi, üreticiler veya üretici örgütleri, e, ticaret yapanlar veya tüketiciler red için mutlak nedenlerle ilgili görüş bildire, bildirebilirler. Bu kişiler işlemlere taraf olamazlar. Yayınlanan marka başvurularına red için mutlak ve nispi nedenlerle ilgili koşulları karşılayan gerekçelerle marka başvurusunun yayınından itibaren üç ay içinde ilgili kişiler tarafından itiraz yapılabilir. İtiraz idari bir işlemdir. Önceki hak sahipleri ile aynı veya benzer markaların sahiplerinin itiraz etmemeleri halinde yalnız idari işlemin süresi biter. Yeniden İnceleme ve Değerlendirme Kurulu, endüstriye yapılan tüm itirazlar enstitünün ilgili dairesi tarafından değerlendirilir. Bu daire tarafından uygun bulunmayan itirazlar yeniden İnceleme ve Değerlendirme Kurulu'na gönderilir. Bu kurul işlemlerle ilgili yapılan itirazlar açısından son kararları verir.
E, tescil, marka tescil başvuruları T P E tarafından şekli şartlar ve red nedenleri açısından incelendikten sonra e, yayınlanır. Yayınlanan marka başvurusuna itiraz yapılmaması veya yapılan itirazların red edilmesi üzerine marka tescil edilir. Markanın tescil edildiği resmi marka gazetesinde yayınlanır ve marka sahibine başvuru tarihinden, e, tarihinden geçerli olacak şekilde düzenlenen marka tescil belgesi verilir. Tescilli markalar başvuru tarihinden itibaren on yıl korunur. Koruma süresi bitiminden önceki ve altı ay içinde talep edilirse marka bir on yıl, on yılda bir yenilenebilir. Koruma süresinin bitiminden sonraki altı aylık sürede yapılacak yenilemelerde ek ücret ödenmesi gerekmektedir. Tescilli markanın tescil tarihinden itibaren beş yıl içinde tescil edildiği mal veya hizmetler için kullanılması zorunludur. Bu süre içinde kullanılmayan markaların kullanılmayan mallar veya hizmetler için hükümsüzlüğüne mahkeme tarafından karar verilebilir. Hükümsüzlük talebi zarar gören kişiler, Cumhuriyet savcıları veya ilgili resmi makamlar tarafından görevli mahkemeden istenilebilir. Uluslararası marka tescil sistemini inceleyelim. Türkiye'de veya herhangi bir ülkede ulusal olarak yapılan bir marka tescili yalnızca tescilin yapıldığı ülke sınırları içinde koruma sağlar. Markanın diğer ülkelerde korunması için o ülkelerde de tescil ettirilmesi gerekir. Türkiye'de bir markanın tescili için yapılan başvurunun tarihinden itibaren Paris Sözleşmesi hükümlerine göre altı ay bir rüçhan hakkı, öncelik hakkı kazanılır. Paris Sözleşmesi üyesi bir başka ülkeye yapılacak başvuru sırasında rüçhan hakkı talep edilmesi halinde Türkiye'deki başvuru tarihi ile diğer ülkeye yapılan başvuru tarihi arasında aynı markanın tescili için başka taraf, başkaları tarafından yapılacak başvurular ile başkaları adına yapılacak marka tescillerinin hükümsüz sayılması sağlanabilir. Uluslararası marka tescil sistemi temel özelliklerini inceleyelim. Markanın kullanılacağı eşyalar ve hizmetler tek başvuruda belirtilebilir. Uluslararası marka başvurusu Türkiye'de alınan ulusal nitelikli bir tescile veya yapılan bir başvuruya dayanmalıdır. Uluslararası tes- tescil beş yıl boyunca Türkiye'de yapılan başvuru veya alınan tescile bağımlıdır. Dolayısıyla Türkiye'deki başvuru veya tescil geçersiz olduğunda uluslararası tescil, tescil de geçerliliğini yitirir. Ancak beş yılın bitimiyle uluslararası tescil bağımsız hale gelecektir. Başvurunun yapılmasından itibaren belirlenen ofisler e, tanıdığı ofisler tanıdığı süre sonuna kadar markanın kabulü veya reddi ne uluslararası ofise bildirirler. Bir süre, bu sürenin sonunda marka sahibi markasının hangi ülkelerde tescil edildiğini veya reddedildiğini öğrenebilir. Uluslararası marka tescili süresi boyunca tarihinden itibaren on yıldır ve e, tescil bu sürenin bitiminde altı ay önceki sürede yenilenebilir. Madrid protokolünde sonradan katılan ülkeler katıldığı zaman mevcut tescil talep edilmek koşuluyla bu ülkelerde geçerli hale getirilebilir. İlk başvurusu sırasında belirlenmeyen ülkeler için talep edildiği zaman mevcut uluslararası marka tescilinde ülke eklenmesi yapılabilir. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.